Yunus yüz elli.
Yaşı on dört, tek hayali olimpiyatlarda Türk bayrağını dalgalandırmak. Dilovası'nda yaşayan on dört yaşındaki Cihan Coşkun altı yaşında güreş sporuyla tanıştı. Coşkun'un spora olan yeteneğini fark eden antrenörü antrenmanlarda onun üzerine daha çok eğildi. Azmiyle her geçen gün kendisini bu sporda daha da geliştiren Coşkun ilk olarak on bir yaşında, daha sonra da on dört yaşında Türkiye şampiyonluğu elde etti.
Hazır. Hazır. Tam omzuma. Gel. Sen böyle böyle
Antrenmanlarını aksatmayan genç sporcu olimpiyatlarda Türk bayrağını dalgalandıracağı günlerin hayalini kuruyor.
altı yaşından beri bu sporu yapıyorum. Hedefim Türkiye şampiyonu olmak. O da oldu. Şimdi sırada dünya ve e, olimpiyatlar var. İnşallah onları da olacağım. Yaşım on dört. Hayalim Avrupa ve dünya şampiyonu olmak. Allah nasip ederse inşallah Avrupa şamp olimpiyat şampiyonu da olacağım. E, bayrağımızı göklere dalgalandıracağım.